Çok güzel yaptın yani. Kim o? Gözünü seveyim cevap gelmeden açma yani. Hırlısı var hırsızı var hayatım. Lütfen yani bunun provasını mı yaptırayım ben sana? Yemekte ne var? Ee, daha başlamadım niye? Sabit olmuş. Bugün yemeği kocan yapacak. Ah. Mutfakta kim var? <laughs> aslanım yarın gel Bir dedim sarayıma kralım ben ama korkarım Asaletim içine evet de tolurum soltarı Dır dır istemem hiç yürür giderim eve Gır, gır olsun kendimi ararım Neden biraz duygusal çok az da asabi Cinlerim tepemde yapmayın parazit Çocuğu aslanım hayır hayır, hayır. demez Gözünün içine bak hiç yalan yemez Adamı gol değil bahtsız bedevi Hayda Bir ters tuzludur bedeli Kral Kural tanır olayı yokuşa süren Hanımdır aslan Üç artı bir bayan Çok çalış aslan Çok zaman ister Çok para yapmam Ekmek hastanın ağzından Gülü bile bir uçurum aslında Düşerim korkusu Aslanın yapacağı yemek bu kadar olur. Of, mutfağı boşaltsa da bir tost yapsak kendimize. Öyle olacağını bilseydim sabah doğru düzgün kahvaltı ederdim. <laughs> Aman ne yapacağız biz? <laughs> Evlenemeden gitti diyecekler. Vah vah! Dur, ben şimdi sizi kurtaracağım. <laughs> Alo. Hah, iyi akşamlar yavrum. E, mantı servisi yapıyor musunuz? Heh, tamam çocuk. eee on kişilik mantı istiyoruz. Adresi veriyorum. Baba. O ben rahatsız etme beni. Görüyorsun yemek yapıyorum ya. Mantı geldi. İstersen biraz ara ver sonra devam edersin. Mantı mı? Nasıl mantı? Yoğurtlu. <laughs> Hayatımda yediğim en güzel yemekti bu. Afiyet olsun yavrum. <gülüyor> <gülüyor> Anneciğim büyük kadınsın vallahi, ileride çocuklarım olursa bu anı mutlaka anlatacağım. <laughs> Ay, gelsene hayatım, babamınkini de versene. <laughs> Bolulu Usta da geldi, çok güzel yapmışsın lan? <laughs> yok yok, Marina'yı fazla kaçırdım ondan öyle oldu. Sen demedin mi bana annem iki yüzde yapıyor fırında diye? Ha? Ye. Hemen ye. Senin elinden zehir olsa bile yerim baba. Her şeyi ye. Eşek her şeyi. <laughs> Mutfaktan bıçağı getir bıçağı. Ben her yeri kapatayım dedim şey buhar olsun diye. Havucu yanlış yere koymuşum. <laughs>